Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz gönlü güzel takipçilerim. Evet, bugün Osmaniye Dereobası köyünün üst tarafına geldik. Ee, şöyle ben kuş bakışı köyü de göstereceğim. Köy, Dereobası köyü benim doğduğum köy arkadaşlar. Bizim köyümüz. Ee, Osmaniye Fakuşağı köyü gözüküyor buradan. Tabii köy demiyor artık Fakuşağı'ya, mahallesi diyor Osmaniye'nin. Ay biraz nefes nefese kaldım. Yokuş yukarı çıktım. Ee, kekik toplayacağız. Ve arkadaşlar size şeyi göstereceğim hemen. Ben kekiğe bakmadan önce. Ee, yukarı Dereobası derlerdi bizim burada. Çocukluğumuzda şeye giderdik. Pikniğe gelirdik bu taraflara doğru. Ve e, eski Türk filmlerinden Necla Nazır ve e, Tarık Akan'ın film çevirdiği yer e, arkadaşlar. Hiç unutmam, biz çocuktuk. E, çocukluğumuzda okuldayken bir haber aldık ki dedik, dediler ki işte e, artistler şeye gelmiş, e, film çevirmeye gelmişler köye. E, ve Tarık Akan ve Necla Nazır diye Kuduz diye bir film var arkadaşlar. Çocuklar Çiçektir diye bir filmdi herhalde ismi. E, Kuduz köpek geliyordu, çocuklara saldırıyordu. Hani Necla Nazır'la Tarık Akan şeye gidiyordu, e, aşı yaptırmaya e, şehire gidiyorlardı. İlçeye gidiyorlardı. Öyle bir filmleri vardı. Hiç unutmam, o filmi her zaman hat, e, izlediğimde bazen YouTube'dan bile bakıyorum. E, çocukluğumuz geliyor aklımıza. Neyse, okuldan çıktık, koştur koştur geldik eve. Hemen hazırlandık. Tabii büyüklerimizden izin almak vardı. Dedemizden zorla bir izini kopardık, babaannemizden, dedemizden. Ee, annem, halalarım, e, abim, ben. O arada abim kaza geçirmişti. Hiç unutmam, kolu kırılmıştı, omuzu. E, beraber geldik. E, ve hemen şurayı göstereyim size. Bakın. Şur- şuradan göstereyim arkadaşlar önce. Bakın şurası Osmaniye. Burası Osmaniye. Hemen şurası büyük binaların olduğu yer Fakuşağı köyüydü. Bizim komşu köydü. Ama e, üniversite yapılınca tabii binalar yapıldı. Tamamen şehirleşti ve Osmaniye'nin mahallesi oldu. Şurası da bizim köyümüz arkadaşlar. Bakın ne kadar fark var arada. Arada çok bir az bir mesafe kaldı. Eskiden bu iki köyün arası tarlaydı. Dedemlerin tarlaları vardı. Giderdik oralarda çalışırdık. E, komşu köye gitmek için de bayağı bir yürümemiz gerekiyordu ama bu kadar arası mesafesi kaldı, kapandı. Evet, burası da bizim köyümüz arkadaşlar. Dereobası köyü. Şimdi biz üst tarafındayız. Biraz kekik bakalım diye geldik ama gelmişken de dedim ki şöyle kuş bakışı birazcık oraları göstereyim dedim.
Evet. Şöyle şu mesafede. Hemen şurada dağları, eskiden bu dağlar tabii şeydi, yine böyle tarlaydı. Zeytin tarlasına, bahçesine çevrilmiş. Şuradaki mandalin bahçesi filmin çevril, çevrildiği yerde arkadaşlar. Burası. Ali Erona vardı. Ee, Tarık Akan, Necla Nazır, tabii bizim çocukluğumuzda ta eski sanatçılar. Daha bir sürü vardı. Burada o film çevrildi arkadaşlar. Şu karşı dağda e, çamlar kapatmış tamamen. E, şu su deposunun oradaki. Burada çamlar var, kapatmış. E, Gavur Kalesi derdik. Bir ufak bir kale vardı arkadaşlar burada. Tamamen köyün üst tarafında gözükürdü. Şimdi tamamen orman olmuş tabii. Çamların içinde kalmış. E, aslında çıkıp bakmak lazım ama çıkmadık. Neyse, karşı tarafındayız. Evet, bu mandalin bahçesinde bu tarafla şu karşıdaki zeytin bahçesi. Bu taraf alan tamamen boşluktu arkadaşlar. Burada film çevrilmişti. Herkes köylü etrafa dizildi. Ortada film e, setinde çalışanları gördük. Çocuklar vardı. İşte e, Ali Erona vardı. Şu anda aklıma gelmiyor. Bir sanatçı daha vardı hani böyle köyün ağası. E, atanan geliyordu. Şurada bir tepe vardı. Şu suyun olduğu yerde bir tepecik vardı. O tepenin arkasından geliyordu atla. Bunlar köyden kaçarken sıkıştırıyorlardı. Evet, şöyle Dereobası köyü. Osmaniye Fakuşağı köyü. Kuş bakışı böyle. Ayşe bulamadın herhalde. Yok, kekik yok. Arkadaşlar kekik bakalım diye geldik ama ben yine de şöyle etrafı göstereyim. Bakın şuradaki şu, o senin gördüğün, az önceki gördüğün herhalde şeymiş. Bak şu ota benziyor.
He.
He. Sarı sarı çiçekler. Şöyle arıların
Ama çamların üstüne yürüyebileceğimi düşünmedim.
vızır vızır gezdiği.
Yukarıya doğru kendini hırpalama, başım ağrıyor.
Evet, biraz daha başka yere bakacağız arkadaşlar. İnşallah nasip olursa. Ben şöyle biraz etrafı göstereyim size dedim. Ve burası böyle orman yolu. Şu tepenin arkasında neler varmış ona bakacağım sadece. Evet, şu otu gördüm. Bu da şey arkadaşlar, hemen yaprağından bir tadına bakayım.
Hafif kekremsi güzel tadı var. Ee, tavşan yemi. Sarı dikenler oluyor. Ay. Evet. Burada tepecikleri gördük. Şöyle yukarıya doğru yol var ormana. Bu tarafta Karacalar Köyü arkadaşlar. Evet, bu arada öğlen ezan okunuyor. Şu gördüğümüz caminin arkası da Karacalar Köyü. Şurası. Ön taraf Dereobası Köyü'ne ait. Şöyle etrafı çekeyim ben yine de. Evet, ezanlar okunuyor. Dinleye dinleye şöyle birazcık gidelim. Aa, aşağıda şeyleri gördüm. Bakın. Kara kavuk arkadaşlar, biz çıtlık diyor. Kara kavuk otları. Minik minik çıkmış. Yanıma bıçak almadım. Bıçak alsam kazardım şimdi bunlardan. Bakın. Çıtır çıtır yemesi çok güzel olur tazesi. Evet, eğer başka yere gideceksek fazla vakit harcamayayım ben de. Şöyle düştük yollara. Evet, ladençiçekleri arkadaşlar. Şurada görmüşken hemen size göstereyim. Bu arada gribe çok iyi geliyormuş arkadaşlar. Ladençiçekleri. Bakın. Çok güzel. Grip ilacı diye kullanılıyor evlerde. Bu otunun bitki şeyleri şöyle şöyle kırıp evde kurutup kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Kıvır kıvır. Bir de oraya karınca saklanmış herhalde. Daha yeni açıyor böyle. Ben eskiden çocukken annem böyle dağlara gelirdik annemle. Çalı çilpi keserlerdi. Evde yemek yapmak için, ocaklarda yemek yapmak için arkadaşlar ateşte. Böyle çalı çilpi keserdik dağlardan. Ve bu çiçekleri çok severim. Bir de bunun beyazı var arkadaşlar. Ladençiçekleri. Çok güzel. Dediğim gibi çok şifası var. Bunların böyle çalılarına, yapraklarından böyle minik minik kırıp kurutup gölge yerde. Ee, ve e, çok güzel grip çayı oluyor. Soğuk algınlığına çok iyi geliyor. Evinize saklayıp kış aylarında grip ilacı yapabilirsiniz. Grip çayı yapabilirsiniz. Bakın burada da tohumları varmış. Dökülmüş. Geçen yıldan tohumlar. Bunlar da tomurcukları. Ve bunlar da minik minik harika güzel çiçekleri.
Şöyle yavaş yavaş şuraya ineceğim. Şuradan sakızlık filizlerinden alacağım. Mis gibi kokusu olur. Hı. Alayım mı sana da?
Al böyle yiyecek de yukarıdan bulur. Yukarıda var dolanacak. Başka ne yerden kır değil mi?
Hı?
Az yukarıdan kır ki bir daha şimdi.
Bak ışkınlar buradan. Baksana. Şöyle biraz alayım.
Böyle şeyden yerde bulursun. Tamam getir.
Mis gibi kokusu oldu.
Ben salata da iyi severim.
Hmm.
İstemiyorum.
Salatası böyle yerken de sanki nefesini açıyor.
Hmm. Hadi gel yakışıklım gel.
Çok güzel.
Gel bulalım oralarda.
Bakın. Şuradaki bir filiz alıyorum. Buradaki üç tanesi kalıyor. Hem küçük filizleri daha güzel olur.
Hı hı.
Şunlar. Bakın bu şey, bir sakızlık yok burada da. E, çıtımık derler meyvesine. Antep fıstığının aşılanmamış arkadaşlar bu. Şöyle tutayım. Bunun pürçüğünü de bazlamalara hamur mayalıyorlar. Bazlamalara karıştırıyor. Bunun salatasını yapıyor. Yemeklerin yanında yiyebilirsiniz. Ve öyle de yiyebilirsiniz. Şimdi biz öylesine atıştırıyor. Bakın şurada var taze filizi. Millet pikniğe çıkmış arkadaşlar. Çocukken de gezerdik biz. Daha yukarılara giderdik. Cağlan var, şelale var. Bilmiyorum. Oraya gidersek nasip olursa bir gün videosunu çekerim. Ay.
Burayı sen biliyor musun Ayşe şeyi? Az önce videoda da anlattım da. O film çekilen yer burası, bu meydan.
Hmm.
Tarık Akan'ın, Necla Nazır'ın film çektiği yer.
Hı
Çocuklar Çiçektir diye de çıktı ismi. Sonra Kuduz diye de çıktı. Bak şu ev, bahçeye bak hele bak.
hı.
Orayı soğuk vurmuş, şurayı vurmamış.
Hı hı.
Bak hele ne güzel. Bak bura ne güzel yemyeşil.
Ora alan. Ora alan. Su tepesine vurmuş bak.
Hmm.
Bura az çukura geliyor.
Evet.
İnene kadar ısınıyor demek ki.
Burayı vurmuş soğuk. Burayı vurmamış. Yemyeşil. Portakallar. Ne yapıyor? Abim gelecek. Başka yere mi gideceğiz?
Gelince yukarıya doğru çıkacak. Yukarı doğru var ya.
Daha yukarı. Tamam inşallah. Sizin köyün üstüne gitseydik daha iyi olurmuş demek ki.
Bizim köyün üstünde yok ki şey.
Yok mu kekik oralarda?
Yok. Bunlar da.
Yukarıda millet var. Diyorum ki herkes pikniğe gidiyor. Hava güzel olunca.
Hmm.
Şurada bir de araba var.
Hı hı.
Bizim gibi çıkmışlar. Bakın burada arkadaşlar hemen bulmuşken söyleyeyim. Kuşkonmaz buldum. Tilkişen, e, tilki kuyruğu, çok farklı isimleri de var. Hemen yan tarafı da melocan arkadaşlar. Acı ot, acı ışkın, acı filiz diye de geçiyor. Bilmiyorum sizin memleketlerde ne diyorlar ama şöyle göstereyim. Melocan. Şöyle çalıya dolanmadan. Bakın arkadaşlar. Bakın ikisi de çok farklı. Birinin dikenleri aşağı doğru, birinin yaprakları yukarıya doğru arkadaşlar. Böyle üçgensi yaprakları var, filizleri var uçlarında. Ama diğeri de kuşkonmaz. Bakın. Bakın daha önce filizlerini de toplamışlar buradan. Bayağı kekik buldum. Daha da ar yok tabi. Daha da var arkadaşlar toplayacaklarımız içinde.
Evet, bugün bol bereketli bir gün oldu. Biraz da bir kavramda ebegümeci buldum buradan. Ormandan, dağdan. Evet, arayan Mevlasını da bulmuş, belasını da bulmuş. Biz de Mevlamızı bulduk. Ormandan. Zeytin bahçesinden bir kavramda böyle gördüğünüz gibi şey buldum arkadaşlar. Ebegümeci. Çok rüzgar olduğundan dolayı biraz yaprakları yıpranmış tabi. Geçenlerde aşırı rüzgar oldu. He. Sana ulaşamadık abi. Nerede? E niye hiç seslenmedin? Görmedik ki. Kekik arıyorduk. <laughs> Bakın arkadaşlar, biraz daha yukarı çıktık ve beyazına rastladık bunun. Laden çiçeklerinin beyazı. Biraz toplayacağım arkadaşlar ve kurutacağım. Nasip olursa kış aylarında grip çayı yapacağım. Bakın hemen burada da pembesi var. Az önce de gösterdim. Daha yeni yeni başlamış araşma. Yoksa bu kadar tomurcuk açsa tamamen üzerini pes pembe kaplar. Evet, şöyle yukarıya çıkacağız. Bir bakacağız. Şurada kekik var mı yok mu diye. Ay ay ay, şuna denk gelmişken size göstereyim arkadaşlar. Şifasından faydalanalım inşallah. Bakın. Normalde çam böyle bu kadar filiz veriyor. Bir tanesini alayım. Şöyle biraz zor kırıldı.
Bakın bunlar iyice şunları sıyıracaksın üzerinden. Bugün ormana geldik ya, doğaya şifalanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok lezzetli oluyor, çok tatlı oluyor. Hmm. Mis gibi. Mis gibi çam kokuyor. Şöyle bir tanesini alıp bunu kaynatıp pekmezini de yapabilirsiniz, çayını da yapabilirsiniz ama bu mevsimde bence taze filizlerken tepe kısımlardaki o minik filizlerden alıp yemenizi tavsiye ederim. Hem mis gibi kokuyor, çam kokuyor. Ciğerlerinizi açar, akciğerinize iyi gelir arkadaşlar. Balgamı söktürür. C vitaminidir, soğuk algınlığınıza, gribe, nefes darlığına, astıma çok iyi gelir. Hem de kozalak şerbetini zaten, kozalak, kozalak şurubunu zaten bilmeyen yoktur. Ama bu da çok güzel oluyor. Şu uç kısımları bile hmm, çok taze. Hmm. Mis gibi koktu. Bakın buraya dağ evi yapmışlar. Karşıya ormanın içine. Burada zeytin bahçeleri var. Karşıdan Osmaniye gözüküyor. Bugün öylesine bir çıktık gezintiye. Kekik bulabilirsek bulacağız. Bulamazsak yapacak bir şey yok. Size buradaki o güzellikleri çekmiş olacağım. Evet. Şöyle biraz yukarı çıkalım. Ay şu güzelliklere maşallah. Telefonun kamerası şeyi geldi. Gölgesi geldi.
Ay. Galiba yok. <laughs> Bak yok ama. Ay. Ah, bayağı nefes nefese aldım ama iyi geldi. Mis gibi çam havası, çam kokusu, şifalı bitkiler. Bakın şurada var sakızlık. Bu da çok güzel açık renk olan. Menengiç arkadaşlar, şimdi söyleyeyim. Menengiç ağacı, menengiç bitkisi. Şöyle biraz daha yukarıya çıkayım. Bakın burada da ay, az daha elim atıyordum arının üzerine. Burada şey orman sümbülü arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş çıkıyorum. Bir yandan da gözüm kekiklerde, kekik var mı yok mu diye ona bakıyorum. Çok güzel bugün hava. Her tarafta kış, ayaz, soğuk ama bizim burada şu anda çok güzel hava. Evet. Kekik kökünü gördüm. Buralarda hep var ama daha küçük herhalde. Evet. Buralarda hep var ama küçük arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Evet. Gölge geliyor. Şöyle durayım. Ben bir haftadan beri şey yiyorum, kekik salamurası. Yani kendim yapıyorum arkadaşlar. Hemen içine biraz zeytinyağı, limon ya da nar ekşisi. Biraz da acı pul biber. Zeytinyağı çok güzel oluyor. Bakın. Tazelerinden. Ay çok güzelmiş, burada var. Daha önce toplamışlar ya da yabani hayvanlar yemiştir. Kilosunu üç yüz almış geçenlerde abimin kayını. Çok da pahalı ama çok da zahmetli arkadaşlar toplaması bunu. Şöyle biraz etrafı göstereyim size. Ben ondan sonra videomu duraklatayım. Videoma şey kekik toplamaya tekrar devam edeyim arkadaşlar. Çünkü buralarda biraz buldum. Şurada göstereyim hemen tazesini. Bakın burada tazecik. Evet, toplamışlar daha önce. Şöyle gölgem geliyor güneşli olunca. Şurada göstereyim. Bu tarafta, her tarafta var buralarda arkadaşlar. Evet. Şöyle laden çiçeklerini de bitireyim videoyu. Evet, kanalımıza ücretsiz olan abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şöyle Osmaniye manzaralı bizim kır gezimiz bugün. Kekik toplamaya çıktık. Artık aklı bir şey, evden çıktık ya arkadaşlar. Önümüze ne çıkarsa dedik ve aslında kekik toplamaya geldik. E, daha yeni çıktığı için kekikler de şöyle biraz etrafı hem gezelim hem de böyle doğanın şifalarından hiçbir şey bulamasak şu ormanın o yemyeşil o çamların kokusu yetiyor insana. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir böyle, böyle güzel bir yerdeyiz. Sizlere de yansıtabildiysek ne mutlu bize. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.